Bana bak lan Sedat Peker. Ellerin memleketine gidip de tehdit naralar atma oğlum. Sıkıyorsa çık Türkiye'ye gel. Türkiye'ye gel, yoksa ben oraya gelir sana etek giydiririm etek. Anladın mı beni? Sedat abi, vallahi kulun kurbanı olayım abi. O gün çok içmişim. Ne dediğimi bilmiyordum abi. Yani ağzımdan çıktı bir kere. Yani affet abi. Büyüksün abi. Abi ellerinden öperim. Yani oluyor bazen böyle. He abi. Çok çok özür dilerim abi. Çok çok özür dilerim. Bokumu yiyeyim affet abi. Böyle olacağını bilmiyorum.
Şahsımla ilgili ağaları, paşaları, kralları, ejderhaları, her kim olursa olsun hepsi yan yana gelseler de yapabilecekleri tek şey, bana giydirecekleri tek şey küçük Sedat'a prezervatif giydirirler. Başka da hiçbir şey.